Burası da asfalt değil Halil'im, aman Bitez yalısı. Ciğerime ateş saldı, aman fişek yarası. Burası da asfalt değil Halil'im, aman Bitez yalısı. Ciğerime ateş saldı, aman fişek yarası.
Bayrağı düşerken görünce koştunuz. O anki duygularınızı öğrenmek
Bayrak bizim ulusumuzun, vatanımızın simgesidir.
Bayrağımı sevmeyen bu ülkede durmasın. Ne kanlar döküldü.
Bu vatan kolay kazanılmadı. Bence kolay da verilmez diye düşünüyorum.
Yere değsin istemedim mesela. Ay yere böyle altına serilesim geldi. Üstüme düşsün dedim yani en azından. Kalbim duracaktı. Ay, sağ ol.
Teşekkür ederiz hassasiyetiniz için.
Siz de sağ olun.
Düşmeden tuttuk yani Allah'a şükür.
O an bayrağın yere düşmesini istemedim, hemen koştum.
Burası da asfalt değil Halil'im, aman Bitez yalısı. Ciğerime ateş saldı.